Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün yepis yeni bir Minecraft videosuyla daha karşı karşıyayız. Bugün Minecraft Survival serimizin dördüncü bölümünü çekiyoruz. Ve dördüncü bölümde hatırlarsınız sandık yapmıştık üçüncü bölümde geçen bölüm. Ee, hazinelerimizi koyduğumuz. Şimdi e, elmas kazma yapana kadar bana o sandık yok demiştim ama şu an demir kazmadayım ve onu açacağım. Çünkü onun içinde üçten fazla elmas vardı. Yani kazmayı oradakilerle yapabilirdim. Ehe, şey. Şuraya da bulunuyor. Evet. Elmaslar iki tane. <laughs> Şey. Evet. Nasıl içine geri koyacağım? Evet. Bir tane elmas bulacağız mecbur bu bölüm. Bu bölümün hedefi var abi. Hedefli başladık bu bölüme. <laughs> Her ne kadar istemesem bile. Hedefli başladık mecbur. Neyse. Elmas, elmas veren, elmas veren var mı ahali? Elmas, elmas istiyorum. Elmas, elmas. Abi elmas satan bir mob falan da yok ki. Ve elmas düşüren bir mob. Buralarda hiç mağara yok. Daha önceki bölümlerde keşfetmiştik burayı. Önceki bölümleri izlemediyseniz izlemeyi unutmayın bu arada. Onlar da efsane bölümlerdi. Tavsiye isterseniz ben en çok aralarından birinci bölümü beğendim. Evet. Çünkü başlangıç mükemmeldi orada. Eee... Dolan dolan dolan. En sonunda hiçbir şey bulamam. Arkadaşlar. Hmm. Neyse ya. Sonraki bölümde doldururuz zaten. Gelemezler onlar. Stok video yapıyorum. Onların şeyine kadar biz onuncu bölümde falan şey oluruz. Tahmin. Tahmini onuncu bölüm. Evet. Bu mesleğimi yorumlara yazın arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın sakın. Sakın unutmayın. Yoksa
Bu adam seni öldürmeye gelecek. Abone ol ve like at. Hemen. Tabii ölmek istemiyorsan.
Evet, onun gece sizi öldürmeye gelmesini istemiyorsanız eğer hemen abone olun, like atın. Ya sesim böyle olunca da kötü oluyor ya. Neyse işte anladınız siz. Abone ol ve like at. Hmm. Küfretme Emir. Küfretme Emir. Küfretme Emir. Emir küfretme lütfen. Emir. Emir. YouTube'dasın Emir. Küfretme Emir. Emir. Ee, şey. Ölümcül mağara deyince akla bu gelsin <laughs> arkadaşlar. Önceki ölümcül mağara tiplemelerini unutun abi. Hani duvardan sürtünerek karşıya geçmeye çalıştım. Harbi ölümcül bir mağara. Bundan dolayı korkuyordum. Korktuğum başıma geldi yani. Abi buraların hepsi bana bir yerden tanıdık geliyor ya. Mesela o köy de tanıdıktı. Nereden geliyor çözemedim. Neyse. Drill. Ben bir matkabım. Demirimi gördüm. Goddamn. Nasıl çıkacağım? Ölümcül. Kömür de var ama nasıl tırmanacağım? Öbür tarafa tırmanayım. Hazır mıyız? Değiliz deseniz bile gireceğim zaten. Kapalı.
Şarj oluyor güzel. Bu arada arkadaşlar stok yapıyorum dedim ama ilk bölümü attım. İlk bölümü şu an kanaldan bulabilirsiniz. Tabii. Önce abone olup like atmanız lazım kanaldan bulabilmek için. Abi oha, sniper mısın be dayı? Neyse, envanter koru açık. <laughs> Ha, evin koordinatları kaybet kaydetmedik. Arkadaşlar, serideki en önemli şeyi geçen bölüm yaptım. Evet. Tabii başlangıçtan sonra. Ee, bir koordinat kitabı aldım. Gittiğim önemli yerlerin koordinatını kaybediyorum, kaydediyorum. Kaydet. Ev haliyle. Köy iki dediğimde öbür köy bu arada arkadaşlar. Hani demircisi olmayan küçük var ya, o. iki yüz yirmi altmış altı yirmi iki. Tekerleme gibi. Çok güzel. iki yüz yirmi altmış altı yirmi iki. Tamamdır. Hı hı. Evet. Sandık kurtarma operasyonu. Sanık değil yalnız, sandık. Ve pat. Sandık kurtarıldı. Yaralar kapatıldı. Bitti.
Tam kapatılma, tam kapatılma uygulanıyor. Buradan pat. Ne kazandım bunun sonucunda? Sandıkları aldım. on altı saatte mi kurtarırım? on altı büyük sayı. on altı güzel. on altı nice. Hmm, yarım blok. <laughs> Burada benim bütün hazinem var. Aa, bu arada <clears throat> bizimkiler inşallah videoyu izlemez. Bu videoyu izlerlerse sandığı nereye koyduğumu da görürler. Örümcek yuvası süs falan diye kandırırım ama eğer izlemezlerse. Hiç izlemezler. Tasarıma gel. Hazine derken envanterden bahsediyorum. Hazine gibi hazine. Bismillah. Tabi bir tane yünümüz kalacak. Yok, bu benim yemem. Yemem vermem. Yemek önemli. Pişir bunları. At bunu, at bunu, at bunu, at bunu. At bunu, at bunu. Ew. At bunu, at bunu, at bunu, at bunu. No, at bunu. Sonra da kapa bunu. Güzel. Blok kırmayı kapatacağım bu arada. Onlar da geldikleri zaman. Korkuyorum.
Evet. Video kaç dakika olmuş be? Hı. Peace Creeper. Hadi be. Pis bulmuş. Hadi be. Pis zombicik. Pis zombicik. Hadi be. Senin trade'lerde ne var? Kanka. Kanka trade soruyorum kanka, trade. Kanka takas. Kanka kanka beni kale almıyor kanka. Kanka beni niye kale almıyorsun kanka? Çünkü kale alınacak bir tipin yok kanka. Neyse. Bu daha çok geyik muhabbeti yeter. Ben önemli işleri olan önemli bir adamım. Peace Creeper. Hadi be. Dışarıda çocuklar çığlık atıyor. Bak bak bak. Şimdi o nasıl yanıyordu, bu nasıl yanıyor. Bir şey diyeyim mi? Yakabilir bu arada. Yapar mı? Yapar. Yapamazmış. Yaparmış. Kuru yaprakları fazla hafif almış. Oh my god, kıramıyorum. Oh my god, domates çorbası. Ee, kapanış vakti gelmedi daha, tamam. yirmi dakikada kapatacağım bu arada, yirminci dakikada.
So- birazcık da sohbet edelim bu sırada. Sonraki bölümlerde neler yapmamı istersiniz? Ee, nasıl şeyler yapalım? Mesela bu bir... Aha, ne oluyor lan? <laughs> Evet arkadaşlar, ee, videoyu da bu şekilde sonlandırmış olalım artık. Hadi görüşürüz.